İstanbul Valiliği'nin kağıt toplayıcılığını yasaklaması sonrası, ha bir bu kalmıştı yani, kağıt toplamayı da yasaklamışlar. Yani bu adamlar gitsin anarşist mi olsun, ne yapsın? Adam bari kağıt topluyor, hiç olmasa geçimini çıkartıyor. Onu da mı yasakladılar? Ne yapsınlar bunlar? Kağıt toplamaktan daha zor bir iş ben bilmiyorum. İnşaatta bile çalışsan, tarlada çalışsan bunun kadar zor değil. Ben her zaman geç gittiğim için yollarda görüyorum o çocukları böyle ellerini sokuyor pisliğin içine. O pisliği boşaltıyor, onun naylonunu, poşetini alıyor. O kaç gram edecek o poşet? Ya bir gram ya iki gram ya üç gram. Ya ondan bin tane toplasan edeceği ya yarım kilo ya bir kilo ya iki kilo. Yani o kadar büyük bir zahmetle o kağıtları, poşetleri topluyorlar. Bundan daha zor bir iş ben bilmiyorum. Yeri geliyor icabında ellerini fareye değiyor. Leş, leş var belki çöpün içinde. Nelerle karşılaşıyor, nelerle. Bundan daha pis, daha zor bir iş var mı? Daha ne yapsın bu adam? Demek ki oraya kadar düşmüş yani. Demek ki başka bir şey bulamamış. Kim bunu yapar kendi isteğiyle? Onu bile yasaklamış, öyle mi İstanbul Valiliği? Yasaklama sonrası Ümraniye'de bulunan atık kağıt depolarına bir kez daha polis ve zabıta ekipleri tarafından baskın düzenlendi. Atık işçilerinin polisin sert müdahalesine maruz kalmasını ve işlerinden olmalarını nasıl değerlendirirsiniz? Yani polis başka işi kalmadı gidip de kağıt toplayanları mı bastı? Ya yazıktır, günahtır, yeter ya. Benim bir akrabam bu e, şehir şehrin çöplüğünde e, yetkili olarak çalışıyor. Çöpü ayrıştırma ve o sebze meyve gibi gazlı olan çöplerin gazını alıp onunla elektrik üretimi yapıyorlar. Büyük bir sistemleri var. İşte orada kağıtlar ayrılıyor, madenler ayrılıyor, sebze meyve türü şeyler ayrılıyor. Her biri yerine gönderiliyor. Ben düşünüyorum, İstanbul Valiliği'nin bu kararı sanki İstanbul çöplüğünü e, işleten o zengin firmanın validen isteği üzerine gerçekleşmiş olsa gerek. Benim aklıma gelen bu. Çünkü ben o akrabamdan öğrendim. Ee, pek öyle kağıt mağat çıkmıyor demişti bana. O belediye toplayıp götürüyor oraya. Onların içinden öyle çok kağıt, poşet falan bir şey çıkmıyor dedi. Neden dedim? E çünkü kağıtçılar topluyorlar dedi. Çöplüğe pek gitmiyor, az gidiyor. Oradan onların bir zararı var. Yani o koca sistemi kurmuş. Ee, bunu da istiyor normalde ama bu gelmiyor çöp, çöplüğe. Dolayısıyla o firma ister ki çöp toplayan, kağıt toplayan kimselere baskın yapılsın. Bunlar artık kağıt toplayamasın, poşet toplayamasın ve hepsi çöplüğe gitsin ve çöplüğün sahibi zaten neredeyse milyarı eski parayla katrilyonu olan adam biraz daha zengin olsun. Adamın kaç yerde şubesi var? Kaç şehrin çöplüğünü almış belediyeden ihaleyle. Oraya koca dev sistemler kurmuş. Benim bildiğim bir kişiyi biliyorum yani. Onun gibi daha kaç kişi var? E, memlekette seksen seksen bir tane il var, bin tane ilçe var. Bunların her yerde böyle sistemler kurulması lazım. Bu kadar büyük sistemler ve bunların sahipleri de çok zengin insanlar. Yani bizim için milyon para. Milyon. Bizim için para. Onlar için para değil. Adamın neredeyse serveti milyar, yani eski parayla katrilyon. Kaç tane çöplüğü var bu şekilde? Şimdi İstanbul gibi bir yerin çöplüğünün sahibi kim bilir ne kadar zengindir. İstanbul zaten bir devlet. yirmi milyon nüfus var. Buranın çöplüğünün sahibi mi acaba validen böyle rica etti? Yani az geliyor kağıt, naylon vesaire. Bunlara baskın yapın, bunlar toplamasın. Hepsi çöplüğümüze gelsin. Karımız çoğalsın. Benim aklıma bu geliyor. Yoksa bu insanların kimseye bir zararı yok yani. Sabaha kadar evinin ekmeğini, rızkını, ekmeğini çıkartmaya çalışıyor, çocukların rızkını çıkartmaya çalışıyor. Bundan daha zor bir meslek ben bilmiyorum.
O soğukta, yağmurda ben çok gördüm yani. Hep böyle geceleri gittiğim için her zaman görüyorum. Çamurda, yağmurda, soğukta bunlar sokaklarda, çöplüklerde kağıt topluyorlar. İnsan Allah'tan korkar ya. Şimdi bunların ekmeğine mani olmalarının maksadı nedir? Ha bunlar suç işliyorlarsa, böyle geceleri hırsızlık yapıyorlarsa, kağıt topluyor gibi görünüp hırsızlık yapıyorlarsa, böyle bir şey varsa, zaten binlerce bekçi aldığınız göreve bekçiler ne işe yarıyor? Yakalayın kardeşim. İki tanesi hırsızlık yapıyor diye hepsini bu kadar binlerce insanı ekmeksiz mi bırakacaksınız ya? O zaman her meslekte hırsız var. Her mesleği o zaman bitirelim. Her mesleğin hırsızı var. En büyük hırsızlığı yapanlar da yetkililer. Yetkisine göre. Ne kadar yetkiliyse o kadar büyük çalıyor, götürüyor. Valilik ne için yasakladığını bir açıklasa da öğrensek yani. Benim aklıma bu geldi. Direkt bunu duyar duymaz. Çöplüğün sahibi, bunlar zaten çok büyük zenginler yani. Öyle beş on milyon, elli milyon olan insanlar değil bunlar. Bunların milyarı var, milyarı, katrilyonu olan insanlar bunlar. Yani sizde çok çok gelmesin gözünüze. Böyle yani. Bu firmaların sahipleri böyle. Benim aklıma ilk bu geldi. Herhalde onlar validen rica etmişlerdir. Çeşitli bahaneler ileri sürerek valiyi ikna etmişlerdir. Başka bir şey aklıma gelmiyor. Ve yazıktır, günahtır. Bu insanlar aç bırakmayın. Bunları götürüp de çöplükte iş verecekseniz, tamam, bunlar toplamasınlar, gitsinler çöplükte çalışsınlar. O da olur ama öyle yapacak mısınız gerçekten? Çöplüğün sahibi bunlara iş verir mi? Zannetmiyorum.